Merhaba arkadaşlar, kanalımdan selamlar, sevgiler. Bugün sizlere bahçedeki çiçekler videosuyla geldim. Şimdi tek tek hepsini göstereceğim. Bir önceki videoda verandadaki çiçekleri ve raftaki çiçekleri size göstermiştim. Ama şimdi bahçedeki çiçekleri görme zamanı. Bakalım ne durumdalar. Bu part iki videosu oluyor. Bir önceki part birdi, ikiye bölmüş olduk. E, keyifli seyirler. Şuradan başlayalım arkadaşlar. Burada Cezayir menekşesi var. E, ebruli yapraklı olan, variegata türü olan. Şurada da yeşil düz yapraklısı var. Bunlar Haziran ayında çiçeklenen türler. Şu anda çiçeklerimiz mevcut değil ama e, o zaman da çok güzel çiçekler vermiştik. Burada da yine bir tane e, Cezayir menekşesi var. Şöyle devam edelim. Şurada e, ortaya karışık diktiğim sukulent türlerim var. Bunlar da kışın gözlemleyeceğiz. Bakalım bu sene diktim bunları. İnşallah kışı da atlatırlar. E, şurada maviş çiçeği var. Mavişler dış mekan bitkileri arkadaşlar. Dışarıda büyüteceğiniz ve kalıcı türlerden bir tanesi. Bu, bu sene diktiğim yeni mavişim. Çiçeklerini geçti ama dinlendikten sonra tekrar açacaktır. Şurada anaç olan mavişim var. Bunun da çiçekleri geçti. Bunu da açmasını bekliyorum. Ama size şunu göstereceğim. Şurada geçen yıl çoğaltıma geçirdiğim, bahçeye diktiğim sardunyalar var. Bunlar e, donu e, atlatamadı anneleri. Ama dipten böyle yavrular vermişti. Bunları da saksıya geçirdim. İnşallah gelişince onların da açmış halini göreceğiz. Şurada pembe rüya dediğimiz çiçekler var. Bunları bahçeyle buluşturacağım arkadaşlar. İki tane var bundan bende. Çiçekler ama çok güzel. Şu an çiçekli değil ama yaprak formatı böyle çiçekli gibi. Bakın kırmızıya yeşil çok hoş bir görsel oluşturuyor. Şöyle şuradan devam edelim mi? Benim ünlü kasım patılarım. Kasım patılarım arkadaşlar tomurcuklanmak için hazırlanmaya başlıyorlar ama tabii ki kışın açacak türlerden bir tanesi. Şurada saksıda da bir kasım patım var. Ve şuraya gelelim. Burada bir sedumum var. Bu sedum da sarı sarı açıyor. Çok hoş bir görsel oluyor. Onu da yine açtığında göreceğiz ileride. Şöyle şuraya gelelim. Sedum sieboldi. Bu üretime geçirdiğim arkadaşlar yavru ama ne kadar güzel büyüdü görüyor musunuz? Çok da güzel gelişti. Kolay tutan türlerden. Çoğaltım videoları da kanalımda mevcut bu arada. Şurada da leylak ağacım var. Budadım bunu. Ee, bu sene açmadı. Belki budadığım için inşallah seneye açmış halini görürüz. Şöyle yine burada kasım patılarım var. Bu kasım patıları iri kıyım, boylu olan kasım patılarım. Şurada yine sukulent çeşitlerim var. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Kışı inşallah atlatırsınız. Evet, işte geldik mavişe. Bunlar ithal maviş arkadaşlar. Bakın bunların çiçekleri küçük, yaprakları daha küçük. E, bunu ama ilk defa dış mekanda e, büyüteceğim ve ithali büyüteceğim. Bakalım kışı geçirecek mi, seneye görecek miyiz? O yüzden hala kanalıma abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Birlikte gözlemleyeceğiz çünkü. Burada da yine Sedum sieboldim var. Güzeller güzel anaç olan bu. Bundan yavruladım arkadaşlar ve satışa da hep bundan e, yine çoğaltıp çıkarttım.
Ee, şuraya gelelim. Altın çanak çiçeğim var. Bunlar da yine ilkbaharı karşılarken açan türlerden bir tanesi. Şurada da arkadaşlar e, şu an <laughs> ismini unuttum. Ama şurada açmış hali de var. Ekinezya. Ha, ekinezya çiçeğim var. Ekinezyalarım da çoğaldı aslında dipten. Bayağı yavruladı. Onu sonra belki birkaç yere çoğaltabilirim. Şurada yine kasım patalarım var. Şurada papatya, güneş papatyam var. Bu da çok güzel. Bakalım bu kış atlatacak mı? Bu sene diktim onu. Şu geçen yıldan kalma sukulentlerim. Ne kadar güzel çiçek gibiler. Harika geliştiler. Bu arada <laughs> şu hortum nedir diye belki merak ediyorsunuz. Sulama sistemi yaptırdım. Çünkü yetişemiyorum arkadaşlar. Damlama sistemiyle e, sulanmaya devam ediyorlar. Evet, burada yine bir kasım patım var. Ve şuraya gelelim. Karanfillerim var. Mis kokulu karanfillerim. Ne kadar güzel açmışlar. Tabii şu kurumuşlarını <laughs> fırsat buldukça temizlemeye çalışıyorum. Bunları aldıkça çünkü yeni açacaklara fırsat veriyoruz. Şurada bir tane yine sedum türüm var. Bu sedum türü arkadaşlar güzel gelişti. Geçen yıl dikmiştim bunu. Ama daha ben çiçeğini görmedim. İnşallah bunun da çiçeğini birlikte görürüz. Şurada yine bir sukulent, sukulent var. Yine ortaya karışık diktiğim. Şöyle devam edelim. Şurada böyle üçlü saksım var. Selda Hanım'ın bana hediyesiydi bu saksılar. Bunlara da şöyle maviş çiçeği diktim. Şöyle e, sardunyalar diktim. Sardunyalarım ne kadar güzel. Bakın burada açmaya devam ediyorlar. Çamın altı çünkü daha serin, daha rahat. Şurada karanfillerim var. Biraz dinlenmeye geçmişler ama onlar da çok güzel açıyorlar.
Evet, şurada yine bazı diktiğim çiçek türleri var ama e, sulayamadım bazı nedenlerden dolayı. Sulama sistemi de biraz geç geldiği için daha yeni yeni tekrar toparlanmaya başlıyorlar. Sonra daha güzel bir şekilde göreceğiz. Şöyle önce boru saksıları göstereyim mi size? Boru saksılarımın içerisinde de buz çiçeği türlerinden bir tanesi var. Çeşit çeşit diktim arkadaşlar. Çok güzel geliştiler ama şu an çiçeklenmiyorlar. Dinlenmeye geçtiler. İnşallah çiçeklendiğinde görürüz yine.
Evet, geldik pembe rüyaya. Bir tane buraya pembe rüya diktim. Ee, şurada aynı sefa çiçeğim var. Ee, şurada ateş çiçeği var. Tabii bunlar e, tekrar canlanacaklar. Şimdi artık sulama sistemi geldiği için o zaman daha güzel göreceğiz.
Şurada aa, bahçe gülü dediğimiz ot var. Zahter var, kekik var. Buraya böyle karışık diktim. <laughs> Ve şurada glayoller var. Arkadaşlar glayoller e, benim bahçede olmuyor. E, soğanlarını belki başka bir yere taşırım. Bu sene de maalesef gelişmedi onlar. Şöyle şu tarafa doğru gidelim. Ee, burada
şu an ismini unuttum ama sarı sarı açıyordu bu. Ee, böyle bir yine çiçeğim var.
Şurada e, Bunun da ismini unuttum. <laughs> Ya şimdi e, isimleri aklıma gelmiyor ama e, bu da çok güzel açan bir çiçek. Ama çiçeğini görmesi, görmenizi isterim. Sonra açacak o daha ilerleyen zamanlarda. Burada yine e, altın çanak çiçeğim var. Şurada bir kaktüsüm var. O kaktüs kışı da geçiriyor, duruyor ama hiç çiçeklendiğini görmedim. Şurada yine aynı sefa, e, işte kadife çiçeği dediğimiz çiçek türlerinden birkaç tane var yine diktiğim. Bakalım onlar da alışınca yerine gelişeceklerdir eminim. Aa, şuradaki pardon aynı sefa değil arkadaşlar. E, bu, bu bodrum papatyası. Ha, bu güzel gelişmiş. Aynı sefa zannettim. Ama o, o iyi durumda. Şurada balık ağzı, aslan ağzı dediğimiz çiçeklerimiz var. Bunlar da yine serinlikte açıp beni sevindirenlerden bir tanesi. Şurada aynı sefa var. Ve şurada yine kasım patılarım var. Kasım patılar e, burayı çok seviyor. <laughs> Herhalde en çok kasım patı dikmişimdir o yüzden. Şurada bir böğürtlenim var. Şurada güllerim var arkadaşlar. Bu güller de yine bu sene diktiğim güller toparlanmaya çalışıyorlar. Şurada yine güller var. Bahçede güller çok aslında. Şurada yine e, ateş çiçeği dediğimiz çiçeğimiz var ama e, çok iyi durumda değiller. <laughs> Ha, şurada takoma var. Arkadaşlar bu takomanın rengi pembe. Bildiğim kadarıyla öyle aldım internetten ama daha çiçeğini görmedim. Bakalım kışı atlattı ama bu. Geçirdi kışı. Evet, şurada da süslerim var. Şu süslerin güzelliğine bakar mısınız? Çiçeklendik ve narlanmaya başlıyoruz. Nar olduğunda da yine tekrar size göstereceğim. Bunlar da yine dış mekanda rahatlıkla büyüyen türler. İçeride de yaşıyor ama süsnarlar arkadaşlar, bilginiz olsun. Şurada da gülüm var. Babamın bana hediye ettiği gül bu da. O da çok güzel bir gül. Sürekli açıyor. Aa, şuradaki mor salkım. Mor salkım da bu sene birazcık daha gelişti. Ama tabii seneye daha iyi olacaktır. Evet, burada da kanna var. Kannaların çiçeklerini görmedim arkadaşlar. Hala açmadı. Geçen sene dikmiştim bunları. Ee, kışın kuruyorlar yüzeysel olarak. Ondan sonra yazın e, böyle tekrar canlanıyorlar ama daha bakalım, bilmiyorum çiçeklerini. Göremedim. Şurada da e, aslan ağzı, balık ağzı. Bunları da yeni diktim buraya. Renklensin diye. Şurada klematis var ama bu klematisin durumu hiç iyi değil gibi görünüyor. İlk geldiğinde sorunluydu o zaten. Şurada oya ağacım var bir tane. Şurada verigata, gelin tacı dediğimiz bitkimiz var. Şurada yine şöyle göstereyim geriden. Kannalar var ve şurada da yine aslan ağzı dediğim çiçek var. Şurada bir tane yine leylak ağacım var. Şurada yer mineleri var. Bunlar da arkadaşlar kışı geçirenlerden, çiçeklerini açtı geçti. Şimdi dinleniyorlar ama geçen seneden kalma çiçekler yine. Şurada yine bir aslan ağzım var. Şurada gülüm var. Burayı komple etraflıca aslan ağzı diktim ve yine de e, ufaktan da olsa açmaya e, devam ediyorlar bunlar da. Şöyle şu tarafa doğru gidelim. Başka neler varmış görelim. Şuraya yine bir tane e, Az önceki çiçekten mor salkım diktim. Burada gül var. Aa, şuna gelelim. Buradaki de arkadaşlar şimdi hemen ismi aklıma gelmiyor. Şöyle ama size güzelliğini yakından göstereyim. Ha, ismi Gavura çalısı. Gavura çalısı da yine kışı atlatanlardan. İki senedir var o burada. Şurada yine kannamız var, gülümüz var, kannamız var. Ha, şuraya da üretime geçirdiğim kasım patılarım var. Bunların çoğaltım videoları mevcut kanalımda. Bunlar da tutmuş durumda zaten. Ee, İnşallah seneye daha güzel göreceğiz. Şu asma da kendi kendine çıktı. Ona karışmadım o yüzden. Ha, şuraya gelelim. Çin karanfillerim. Karanfiller var burada. Bunlardan eğer çoğal tutarsa, kışı geçirse buraya yoğunlukla çoğaltmayı düşünüyorum. Şurada bir tane zakkum var. Şurada sedef çiçeğimiz var. <laughs> Şurada bakar mısınız şuna, aşk merdiveni. Bunu bahçelerde e, Antep'te büyütmek mümkün mü? Mümkünmüş. Normalde salon bitkisi ama çok da gelişmedi ya. Soğuk geçtiği için burası. Ha, buradaki ateş çiçeği fena değil durumu. E, şurada yine sedef var. Gül var. Kannalar burada yine. Kanna her yerde var. Şurada yine ateş çiçeği var. Şöyle geçelim, devam edelim. Şurada birkaç tane daha var. O yüzden izlemeye devam edin. Kannalar var. Hızlı hızlı geçeceğim. Şurada paşayı at, attan indiren çiçek. Bakar mısınız? Geçmiş çiçeği ama görün istedim. Açmaya başladık. Geçen sene dikmiştim. E, çiçeklenmeye de daha bu sene başladık. İnşallah daha güzel olacak seneye. Şurada yine e, kasım patılarım var birkaç tane. Ve şurada yine üretime geçirdiğim kasım patılarım var. Kasım patılarından birazcık e, fazlaca üretime geçiriyorum. Çünkü e, çamların altında iyi oluyor. En dayanıklı türlerden bir tanesi burada. E, burada bir leylak var. Daha şuralara dikimler devam edecek. O yüzden sistemi yine de e, çamların etrafına doğru gezdirerek yaptırdım. Çünkü dik, dikeceğim yani. Duramam ben yani. Farklı çiçekler mutlaka dikerim. Aa, burada kartopu var. Kartopu sıcaktan nasibini aldı, yandı. Ama toparlayacaktır inşallah. Şöyle devam ediyoruz. Şurada e, oya ağacı var. Şurada da yine kartopunun ayrı bir türü var arkadaşlar. Aa, şurada keçi sakalı var. Keçi sakalı bitkim de güzel gelişti. Geçen sene diktiğimde küçücüktü. Ee, burada bir işte bunun ismini yine unuttum. Bir bahçe bitkisi zaten. Şeflera gibi ama e, kış soğuğa dayanıklı türlerden bir tanesi. Burada da ateş çalısı dediğimiz bitkimiz var. Evet, burası bu kadar. Ee, şöyle gideceğiz çünkü sol tarafta da yine e, bazı çiçekler var. Hemen hızlıca size onları da göstermeye devam edeyim. Şuradan başlayalım. Şuraya bir tane sarmaşık gülü diktim. İnşallah gelişirse güzel olacak orada. Ee, şurada bir tane takoma var arkadaşlar. Bu kışın kurumuştu e, ama tekrar canlandı. Şurada bir gülüm var.
Şöyle gidelim. Burada meyve ağaçları, zeytin, nar onlar da mevcut. Ama böyle aralara da yine renk olsun diye işte güller ve farklı yine e, ağaçlar diktim. Burada mesela gelin tacının e, verigata olmayanı var. Az önce verigata'yı göstermiştim. İşte böğürtlen var. Şurada Yasemin'im var. Bakar mısınız şu Yasemin'e? Bu da kışın kurudu. <laughs> Tekrar canlandı. Şurada yine e, bir mor salkım var. Mor salkım ben çok severim. O gelişince çok güzel olacak ileride inşallah. Şurada bir oya ağacım var. Mor salkım geliştiğinde böyle bir şey yaptığımda ne diyorlar ona böyle? Ne diyorlar ona? İskele gibi bir şey. İskele diyeyim ben. Öyle bir şey yaptırınca çok güzel olacaklardır. Evet, güller var. Güllerin bakın açmaya da başlıyor bazıları. Şöyle devam edelim. Bu sene gübrelemeyi yapamadım. Gübrelemeyi yapsam çok daha iyi olacaklardı. Şurada böğürtlenim var. Burada narlar var. Hicaz nar var. Deve dişi nar var. Çeşitli narlarım var. Ve şurada yine gül var. Güller çok. Ee, şurada bir tane çiçeğim var ama bu e, buraya, buradan rahatsız oldu. Beğenmedi. Bakalım o gelişmeyecek orada galiba. Burada güller iyi ama. Yani güller açmaya başladılar. Biraz zayıflar. Gübrelenmediği için sadece o da. E, seneye inşallah daha güzel geleceğiz. Burada arkadaşlar kasım patıları da var. Daha önceden üretime geçirdiğim kasım patılarım da yine büyümeye devam ediyorlar. Kendi kendine çıkan şurada bir asmam bile var. <laughs> O da sürpriz oldu. Ona karışmadım. Şurada çok güzel bir gülüm var. Şurada açmış, bakar mısınız? Bunlar e, benim e, rahmetli eşimin gülleri. E, keşke o da olsaydı, görseydi ama bence görüyordur o uzaktan zaten bu güllerini. Onun çok emeği var bu bahçede çünkü. Onun da mekanı cennet olsun. Evet, şurada sarmaşık güllerim var. Şöyle de göstereyim size. Şurada bir tane yine sarmaşık gülüm var ve şurada da pompon e, sarmaşık gülüm var. Dikeni yok arkadaşlar, bunu öneririm size. Çok güzel bir gül. Evet, videomuz şimdilik buraya kadar olsun. Size bahçedeki çiçekleri de göstermiş oldum ama seneye daha güzel bir şekilde inşallah geleceğiz. Daha çok ilgileneceğim çünkü onlarla, kısmet olursa. E, o zaman da yine karşınızda yeni videolarla olacağım. Videomu da buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Çünkü yeni yeni videolarla yine karşınızda olacağım. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.